Bir tek ben şaşırmadım, değil mi?
Sırtını oyunculara dayamış bir antrenör var diyebilir miyiz?
İkincilik bir başarı değildir.
Yaptığı herhangi bir hamlenin olmayışı.
Yani takımdaki o negatif enerjinin artık gitmesi gerekiyordu.
Mesela altın set sence adil bir durum mu? Yağmur çamur demeden geldik, gündemimiz çok dolu Gülden.
Evet, her gün yeni bir şey.
<chuckles> Evet.
<laughs> Yani bu sezon zaten inanılmaz olaylar, kaoslar, spekülasyonlar. Yani bu sene voleybolun dışında her şey daha fazla konuşuldu diye düşünüyorum ben.
Evet, yani bu sezon kadar kaosun olduğu, gündemin çok yoğun olduğu bir sezon hatırlıyor musun sen? Geçmişe şöyle dönüp bir baktığında.
Yok, hatırlamıyorum. Yani bu kadar dolu dolu geçip her hafta yeni bir <laughs> gündemin olduğu ve bunlarla ilgili çok fazla tartışmanın, konunun büyüdüğü bir dönem hiç hatırlamıyorum.
<chuckles> Biliyorsun işte bahsettiğimiz gündem aslında Eczacıbaşı'nın Ferhat Akbaş'la yollarını ayırdığı gündemi. 2021-2022 sezondan itibaren antrenörlüğünü yapan Ferhat Akbaş Eczacıbaşı'na veda etti. Ve Eczacıbaşı Altyapı Teknik Koordinatörü Hüseyin Doğanyüz'le yollarına devam edeceğini açıkladı. Öncelikle aslında herkesin beklediği ama zamanlama olarak hepimizin biraz da şaşırdığı bir ayrılık gibi geliyor bana.
Bir tek ben şaşırmadım, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani zamanlama noktasında bence herkes şaşırdı.
Evet, yani ben sezon sonunda olacak diye düşünüyordum.
Evet.
Şimdi 14 senelik bir geçmişim var Eczacıbaşı'nda. Sezon ortasında antrenörle yolları pek ayırmazlar. Yani öyle bir tercihleri olmaz, sonuna kadar beklerler. Ama artık öyle bir boyuta geldi ki yani takımdaki o negatif enerjinin artık gitmesi gerekiyordu. O takım olgusunun kaybedildiği, takım ruhunun kaybedildiği, sporcu antrenör arasındaki ilişkinin istenilen boyutta olmadığı, bir şeylerin çok yıpratıcı olduğu beden dillerinden çok belliydi.
Evet.
Bu da artık sahaya yansıyordu. Çünkü Eczacıbaşı'nın kadrosuna baktığın zaman o kadar iyi bir kadrosu var ki ve çok uzun zamandır da özellikle Türkiye şampiyonluğu 2012'de o kadroda ben de vardım. En son 2012'de Türkiye şampiyonu olundu ki Eczacıbaşı biliyorsun sezon başında her kupada söz sahibi olmak istemesiyle böyledir. Yani her kupayı müzesine götürmek ister.
Evet, tabii ki.
Hedefi odur. İkincilik bir başarı değildir. Eczacıbaşı sporcu yetiştirmeyi çok sever. Neredeyse 60 yıllık bir kulüp. Ferhat Hoca'nın gelmesiyle de antrenör de yetiştirmek istedi açıkçası.
Böyle bir misyon aslında sahiplendi.
Evet, böyle bir misyon sahiplendi orada.
Ve uzun süre arkasında da durdu.
Evet, o yüzden arkasında durdu, sabır gösterdi.
<chuckles>
Ama günün sonunda baktığımızda 4 sene kaldı Eczacıbaşı'nda Ferhat Hoca. 2 kupa kazanabildi. Bir CEV Cup'ta, bir de Dünya Kulüpler Şampiyonası. Başarılı olamadı. Verilen bu sorumluluğu, verilen bu şansı iyi değerlendiremedi ve artık kopma noktasına geldi. Çünkü artık her geçen gün kızların motivasyonunun gittiği, istedikleri oyunu oynayamadıkları ve bağların koptuğu çok gözüktüğü için Bence bu yıpranılmışlıktan dolayı böyle bir karar aldılar diye düşünüyorum.
Peki sence doğru bir zamanlama mıydı? Çünkü biliyorsun sezon sırasında da sanırım Galatasaray mağlubiyetinden sonra Ferhat Akbaş'ın istifa ettiği duyumları çıktı. İşte yönetimin ona güven oyu kullanıp hayır kalmanı istiyoruz gibi arkasında durduğu duyumlar vardı. Zaten Eczacıbaşı o olaydan sonra biraz koptu. Ya takım ruhu biraz koptu, dağıldı. Bizim sahada da izlediğimiz işte sporcuların yüzlerinden de okuduğumuz şey oydu.
Yani bence geç kalınmış bir karar. Çünkü bu kopuşlar artık toparlanamadı. Her geçen gün daha kötüye gitti. Belki daha erken olsa, mesela Milano maçından önce olsa ki Milano çok da iyi oynamadı. Bilmiyorum, belki bu değişiklik takıma iyi gelebilir. Hüseyin abinin enerjisi, yeni bir antrenörün gelmesi, o negatif enerji gittikten sonra belki takım çok daha iyi bir yere gelecekti. Bilmiyoruz, göreceğiz şimdi, bu hafta maç var. Çünkü Hüseyin abi çok tecrübeli bir antrenör. Karayollarında sınırlı bir kadrosu olmasına rağmen çok da iyi işler yapmıştı. Enerjisi de çok iyidir. Sporcular ona çok güvenir. Benim kızım da hafta sonları spor okuluna gittiği için hatta bu hafta sonu oturup konuşmuştuk onunla. Altyapılarda başarılı gittikleri için ben Samsunlu bir arkadaşım var, o staff'ta olan, altyapılarda, Hüseyin abinin staff'ında olan. Çok tebrik ettim. O da döndü bana dedi ki bizim müthiş bir antrenörümüz var dedi, bize destek veren dedi. Hüseyin abiyi gösterdi. Bu çok güzel bir detay mesela. Başarı dilemek için de aradım. Umarım her şey yolunda olur dedim. Çünkü dediğim gibi bazen o değişiklikler takıma iyi gelebiliyor. Potansiyeli inanılmaz bir kadro. İstedikten sonra, kafaları rahat olduktan sonra her şeyi yapabilecek bir kadro. Umarım bundan sonra çok daha iyi olur. Çünkü dönüp baktıkları zaman bu sezonda kaybedilmiş çok şey olacak. Çok büyük bir emek var, çok büyük bir bütçe var, çok büyük bir isim var Eczacıbaşı adı altında. Onun için en azından her şey kaybedilmedi. Şimdi önlerinde 2 tane kupa şansı var.
Tabii.
Onun için evet, iyi oynarsın, savaşırsın çünkü rakiplerin de iyidir ama kıran kırana olur, maçı kaybedersin.
Lig devam ediyor.
O zaman hiçbir şey denmez ama çok kötü bir oyunla, çok kötü bir beden diliyle istediği oyunu sergilemediği zaman o sporcu için de geriye dönüp baktığı zaman unutmak istediği bir sezon olur. O yüzden bundan sonra umarım her şey çok daha iyi olur. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım iyi olur Hüseyin abi için de.
Sence peki bu süreçte taraftar baskısı ne noktada önemliydi? Yani sonuçta şimdi şeyler okuyorum ben. İşte Boşkoviç, işte Hande transferleri tamam netleşmedi sonuçta ama hep bir varsayım üzerinden konuşuyoruz. Bunlar olmadan önce bu ayrılık gelseydi bir şeyler değişir miydi takımda gibi taraftarların bir tepkisi var.
Onların kaybı çok büyük kayıp. Şimdi Hande'ye baktığın zaman bir sporcu hiç kolay yetişmiyor. Altyapıdan yetişti. Geçen sene Yasemin altyapıdan yetişti. Bu sene Galatasaray'da çok iyi işler yapıyor. Geçen sene çok iyi işler yaptı. Hande milli takımımızın köşe oyuncusu, en önemli oyuncularından biri ve Türk oyuncu. Türk oyuncuyu yetiştirebilmek, o kalitedeki oyuncu sayısı zaten sınırlı. TİKA dediğimiz 10 yıl Gerçekten bu kulübe sahiplenmiş. Hem karakteriyle hem mütevaziliğiyle hem bu ailenin bir parçası olduğunu hissedip bunu gösteren bir sporcunun kaybı o kadar büyük ki.
Tabii ki.
Yani bunların toparlanabilmesi çok kolay olmayacak. Aslında evet, antrenörler gelip gidiyor, bir düzen var ama bu kadar kıymetli sporcuların kaybedilmesi maalesef benim en çok üzüldüğüm şeylerden biri.
Peki yarınlara yine umutla bakalım diyelim. Hüseyin Hoca için umarım iyi olur. Eczacıbaşı'nın için de iyi bir gelişme olur umarım.
Ben inanıyorum, iyi olacak. Hüseyin abinin enerjisi, yeni değişim onlara da iyi gelecek diye inanıyorum.
Bu arada ufak bir anonsumuz olacak Gülden. Biliyorsun Crossover Sports'ta uncut bölümlerimiz yayınlanıyor her içeriğimizin. Şimdi tek bir fiyatla bütün içeriklerimizin uncut versiyonuna ulaşabilirsiniz. Açık tribün seviyesinden katıl üyesi olarak voleybol Duo, Premier Masa, One Shot serilerinin hepsinin uncut versiyonuna ulaşabilirsiniz. Yankıları hala süren bir diğer konuya geçmek istiyorum. Biliyorsun CEV Şampiyonlar Ligi'nde Vakıfbank altın setle Fenerbahçe Medicana'yı eledi ve yoluna devam ediyor. Bu konuyla ilgili de, bu maçla ilgili de aslında çok fazla gündem var. Bir, maçlara takımların nasıl hazırlandığı çok tartışıldı. Guidetti'nin takımı nasıl altın sete inandırdığı. Bir de Fenerbahçe Medicana'nın maç öncesi aslında bir kampa girmediği konuşuldu. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsun?
Ben şimdi çok açıklayıcı bir şey söyleyemem. Çünkü ben 14 sene aynı takımda oynadım. Eczacıbaşı'nda oynadım ve bizim salonumuz karşı taraftaydı. Maçları Burhan Felek'te oynadığımız için biz hep kampa girerdik. Çünkü bizim için çok zor olurdu. Düşünsene, sabah antrenman yapıyorsun. Evimize gitsek ondan sonra maç 4'te ise bizim kaçta çıkmamız lazım ki geleceğiz. Trafik olabilir. O riskleri almamak için çok erken çıkmamız gerekiyor. Bunların hepsi birer yorgunluk. O yüzden de biz maçtan bir gün önce hep kampa girerdik ki bu süreçleri rahat atlatalım diye. Şimdi kampa girip girmediklerini bilmiyorum. Bundan önceki maçlarda eğer Fenerbahçe kampa giriyordu da bu maça girmediyse neden girmedi diye sorulur tabii ki. Ama bu taraftalar girip girmediklerini bilmiyorum.
Hı hı.
Bizim dönemimizde ne Vakıfbank giriyordu ne Fenerbahçe giriyordu ama son dönemde inan bilmiyorum. Ama Fenerbahçe bundan önce hep giriyordu da son maçta girmediyse neden diye sormaları çok normal. Ama ben girmiyorlar diye biliyorum.
Anladım. Biraz kulüp kültürüyle de alakalı o zaman bu tavır.
Evet, yakınlıkla da alakalı, evet, nasıl alıştıklarıyla alakalı.
Hı hı.
Guidetti hiçbir zaman sokmuyordu ama bu sefer mesela girmişler galiba kampa diye okudum ben.
Evet, evet.
Yani belki konsantre daha da artsın diye tamamen artık izole olsunlar, son ana kadar her şeyle o maçı düşünsünler diye aslında kampa sokmayan Guidetti de bu sefer kampa sokmuş. O da farklı bir şeyler denemiş. Çünkü ilk maçta kaybetti. Guidetti'yi tanıyoruz. Hep yeni bir şeyler dener. Kafasında hep bir planları vardır. Kazanabilmek için her yolu dener. O da yapmadığı bir şeyi yapmış. Kızları kampa sokmuş. İyi gelmiş ki bütün takım çok iyi oynadı.
Fenerbahçe taraftarını şu yüzden anlayabiliyorum. Sonuçta çeyrek final gibi çok önemli bir maçta hepimizin aslında zihninde yankılanan şey birazcık Fenerbahçe'nin bu maçı geçebileceği üzerineydi, galibi olabileceği üzerineydi ve Vakıfbank'ın altın sete kadar götürmesi hikayeyi ve oradan da galibiyetle çıkması hepimizi çok şaşırttı aslında. Bu noktada taraftar şu soruyu sorabiliyor yönetime. Neden bu kadar hani ciddi bir maça hazırlanılmadı? Neden kampa girilmedi? Bir de geçmişlerine baktığımızda da biraz travmatik de bir şey. Karşılaştığı son 6 eşleşmede Vakıfbank Fenerbahçe'yi eliyor. 3'ü altın sette.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir geçmişi de var yani hem taraftar kültüründe hem takım için biraz travmatik yani daha iyi hazırlanabilirler miydi sorusunu sormalarını haklı görüyorum o yüzden.
Kesinlikle travmatik bir şey olduğu belli. Çünkü Gizem Örge'nin ilk maçtan sonraki röportajında diyordu ki ben bir daha altın set görmek istemiyorum. Bak 3-0 maçı kazanmışlar.
<laughs>
Alacakları sadece 2 set ama kafalarında o altın set olayı var. Çünkü bu çok büyük. Hep diyoruz ya, mental olarak sporcunun hazır olması, rahat olması, o baskıyla başa çıkabilmesi o kadar önemli ki.
Evet.
Çünkü onu sahaya yansıtıyorsun oyunu. Bence işte uzun yıllardır bu yaşanan altın sette kayıplar sporcuların üstünde inanılmaz bir baskı yaratmış. Yani hazırlanması şöyle, ben Guidetti ile çalışmadığım için işte Gözde ile konuştuğumuzda Gözde dedi ki yani Guidetti o maçı hazırlamıştır. 3 kere oynamışlardır dedi. Erkek sporcuları getirmiştir dedi. Köşeden hücum etmişlerdir dedi.
Çok ilginç, evet izledim.
Ona göre blok yapmışlardır dedi. Her şeyi onlara teker teker anlatmıştır. Onlara o güveni vermiştir. Ve şunu söylemiştir. Yani kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. İstediğiniz gibi oynayın. O rahatlık işte böyle bir oyun sergiliyor. Maalesef o sporculardaki büyük kulüplerde oynama baskısı, kupayı kazanma baskısı, istediğin performansı göstermeni o kadar etkiliyor ki ona başa çıkabilmek çok zor. Yani kampa girsen de girmesen de değil yani o kafanın rahat olması.
Tabii ki.
Çünkü maçı izlerken şunu gördüm artık vakıf o kadar rahat ki nasıl olsa kaybedecek bir şey yok. 3-0 kazanmışsın, sonra alacaksın 2 set, 1 set almışsın, ikinci set öndesin. Vakıf rahatlıktan ve inanılmaz bir oyunla takım olarak, çünkü o kadroya karşı takım oyunu oynayacaksın ki bir de artı Guidetti'yi de aldılar. <laughs> Yanlarına Guidetti de bir sporcu gibi yapabilecek bütün hamleleri yaptı ve hak edilmiş bir galibiyet, bir zafer bu.
Evet. <chuckles>
Yani normal bir galibiyet değil bence.
Üzerine uzun süre konuşulacak bir galibiyet bence.
Hiç unutulmayacak, hiç unutulmayacak ve o sporcuların hepsini öyle bir çıta atlatacak ki kendine güven, motivasyon.
Evet. Kesinlikle.
Çok büyük bir antrenör. Bunu da sahada yansıttığı için sporcuları da çok iyi hazırlamış.
Etkisini şöyle söyleyeyim bu geri dönüşün. Eczacıbaşı Milano maçında acaba mı dedim. Hani acaba Eczacıbaşı da altın setle dönebilir mi dedim.
Evet. Neden olmasın? Çünkü geçmişte hep var. Sadece çok inanmakla alakalı. Guidetti takımını inandırmış, yapabilirsiniz, öyle bir potansiyeliniz var. Onlar da yaptıkları işten keyif aldılar.
Sonucu düşünmeden.
Kesinlikle.
Diğer tarafta sezon başından beri inanılmaz kadro, bu kadro her şeyi kazanır, her şeyi kazanır, şöyle oynuyor, şöyle servis atıyor. Bu sporcuların üstünde inanılmaz bir baskı yaratıyor. Taraftarın çok büyük beklentisi var, çok büyük bir camia, gerçekten takımını sahiplenen aşık bir taraftar var. Yani onu kaybettiği zaman da tabii ki çok üzülen ve tepki gösteren bir taraftar var. Çünkü şu kadronun tabii ki çeyrek finalde elenmesi çok büyük bir sürpriz. Ama bu spor, sporcuların bireysel oyunlarıyla değil, geçenlerde söylemiştim hatırlıyorsan, star oyuncular set alır, takım maç kazandırır.
Evet.
Bunun göstergesi oldu açıkçası Vakıfbank. Takım oyunu oynadılar. Herkes aksayan, dışarıdan giren birbirini tamamladı. Bu da maça yansıdı ve inanılmaz bir zafer kazandılar. Ama o baskıyı yönetebilmek gerçekten zor. Onlar için de hiç kolay bir travma değil bu. Bundan sonraki seneler için de böyle. Bilmiyorum nasıl başa çıkacaklar. Zor.
Bu maç sonrası Fenerbahçe Medicana taraftarlarından da yoğun tepki gördü yönetim Gülden, biliyorsun. Hulusi Bengü tam 1 milyon kez taglendi Twitter'da.
Wow.
Evet, işte açıklama istedi aslında taraftar bu menajerlik ve oyuncular üzerinden. Haklı olarak Fenerbahçe taraftarı yönetimden bazı değişiklikler istiyor. Hem antrenör özelinde hem de yönetim kurulu özelinde. İlk sorum, açıklamayı yeterli buldun mu? İkinci sorum da Ferhat Akbaş hamlesinden sonra sence Fenerbahçe Medicana tarafından da böyle bir hamle gelir mi?
Yani şimdi böyle bir açıklama yapma gereği duyması çok normal. Çünkü burası çok büyük bir camia ve biraz önce anlattığım gibi taraftarın sporcuya, branşa çok sahip çıktığı bir kitle. Çok uzun yıllardır çok büyük starların olduğu bir kadro kurup bu istenilen başarı gelememesi, bu noktada hep aynı şeylerin yaşanması tabii soru işareti yaratıyor. Bunun üstüne gidilmeli, bunun ne olduğunun bulunup buna göre çözüm üretilmeli. Çünkü kendileri için de çok zor bir durum. Yani yıllarca kadroyu kur kur, ondan sonra istediğin hedefe ulaşamam.
Aynı yerde tıkandı.
Yani buradaki kilit problem neyse bunun üstüne gidilip bunun çözülmesi gerekiyor. Antrenör konusuna gelirse böyle yıldızların, bu kadar iyi bir kadronun yönetilmesi kolay değil. Çok daha tecrübeli, çok daha donanımlı bir antrenörün olması gerektiğini savunanlardandım. Gider mi gitmez mi? Bence gider diye düşünüyorum. <laughs> Yani geçen sene çünkü Türkiye şampiyonu olduktan sonra da Lavarini de gitmişti.
<chuckles>
Bu çünkü böyle bir kadronun çeyrek finalde elenmesi çok büyük bir hayal kırıklığı. O yüzden bence antrenör gidecektir. Tabii bununla ilgili bilemiyorum ama yöneticinin açıklama yapması çok normal. Dediğim gibi çok büyük bir camia ve takımına çok sahip çıkan, çok destekleyen, her anında yanında olan bir camia. O yüzden de o sorunların cevabını almak istemesi normal.
Taraftar, evet.
Açıklamada Yani bunun ne olduğuyla ilgili mutlaka çalışıyorlardır diye düşünüyorum. Yani onlar için de büyük bir hayal kırıklığı ama icraatlarını göreceğiz. Şu an yapılan hiçbir şey yok. Hep beraber göreceğiz nasıl bir önlem alacaklar, ne yapacaklar, nasıl bir yol izleyecekler hep beraber göreceğiz.
Peki Fenerbahçe'de birazcık sırtını oyunculara dayamış bir antrenör var diyebilir miyiz sence? Yani mesela Vakıfbank maçında da yaptığı herhangi bir hamlenin olmayışı, sahada herhangi bir strateji görmeyişimiz, sadece bireysel performanslardan maçı kazanmaya çalışan bir Fenerbahçe Medicana görüşümüz.
Biraz önce söylediğim şey oydu. Bence hayatında böyle çok maç oynadığını düşünmüyorum. O da bu baskı sadece sporcular değil ki antrenörde de var. Yani bu kadar büyük bir kulübe gelip de her kupayı alma hedefi antrenörde de baskı yaratıyor tabii ki. Yani hiçbir hamle yapmadı ama sezon başından beri zaten çok fazla bir hamlesi yoktu. Aslında bu son maçta yaptığı teknik taktikle de alakalı değil. Sezon boyunca hep aynı kadroyla oynadı.
Evet.
Yedekleri hiç hazırlamadı. Bunun aslında dezavantajını yaşadı. Çünkü sen yedekte olan sporcularını hazırlamazsan, onlara o güveni vermezsen böyle bir maça attığın zaman o sporcu da ne yapsın ki? Bu bir takım oyunu.
Tabii ki.
İşin içinde sakatlık var, performans düşüklüğü var ki Fenerbahçe takımı çok iyi servis atan ve hücum silahları çok iyi olan bir takım. Ama dezavantajı var mı? Var. Servis karşılamada eğer çok iyi servis atarsanız o eksikliği yaşatırsanız Fenerbahçe'ye problem yaşayabilecek bir takım. Bunu da nasıl yapabilirsin? Sonuçta Arina ile Ana Cristina'ya servis atılacağı belli. İnanılmaz bir servis atılmış onlara. Yani biraz rahatlatmak. Meliha gibi bir oyuncum var ki Meliha hata yapma sayısı çok azdır. Bu maçları çok oynadı. Onu koy.
Ya da Steve Shak'ı unutmuş olabilirler mi dendi.
Stişak, sonuçta Stişak da öyle böyle bir pasör çaprazı değil ki.
<chuckles> Evet.
Yani Vargas çok önemli bir yıldız.
Tabii ki.
Evet ama her sporcunun bir nefes almaya ihtiyacı var. Böyle maçlarda özellikle. Dışarıya çıktığı zaman içeride neler döndüğü, nerenin boş olduğu, nerede hata yapıldığı bunları da çok rahat gözlemleyebilir. Buna nefes almasına ihtiyacı var bu sporcunun.
Kesinlikle.
Bunda da antrenörün işte yaptığı hamleler, orada gösterdiği destek. Sezon boyunca Arey'le kaç kere oynadı? Şimdi sen maçı atıyorsun, Areyla'dan ne bekleyebilirsin?
Aynen öyle, evet.
Halbuki sıralamanın çok, çok aşağısında olan takımlara karşı sen bu kadroyu sürekli oynat, diğerleri dinlensin. Onların da yani bu maç temposunda bu vücutlarının bu kadar yıpranmasına gerek yok. Onun için bence sadece son maçlık bir şey değil. Fenoglio sezon
Sezon boyunca evet, bunu konuştuk.
boyunca yaptıklarının karşılığını aldı bence. Maçta da o stresi kendi de yönetemedi. Takıma da hiçbir şekilde destek veremedi.
Ben sezon boyunca şey konuştuğumuzu hatırlıyorum. Neden ligde tırnak içinde işte Fenerbahçe Medicana'ya göre alt kalibrede olan takımlarda neden hala Vargas oynuyor? Oyuncuyu neden dinlendirmiyorsun? Çünkü Guidetti'nin bunu yaptığını görüyoruz. Bench'teki Vakıfbank'ın Bench takımında, yani yedek kadrosunu da aslında çok iyi hazırlıyor.
Kesinlikle şimdi en son maçta da Franti girdi, yine rotasyonla girdiler.
Evet.
Tamam, maçı kazandıktan sonra motivasyonları tabii ki artacak ama o sporculara sana güveniyorum.
Bahar'ı izliyoruz.
Her an benim için kıymetlisin. Ben seni sahaya sokacağım ve denemek bu. Yani bir sporcuyu koyarsın bir şey olmaz ama başka bir sporcu sana çok farklı bir şey yaşatabilir. O enerjiyi verebilir. Yaptığı iki hücum takımı ateşler. Bunları denemek antrenörün işi. Düşen, motivasyonu düşmüş, kendini kötü hisseden sporcuyu destekleyip onu moralman daha yukarıya çıkarabilmek antrenörün işi. Tüm kadroyu kullanmak antrenörün işi. Yani sadece orada mola almak ya da tüm kadro evet çok büyük bir güç ama o kadar uzun bir tempo var ki bazı maçlarda Vargas'ın vücut dilinden bile anlıyordun yani oynamak istemedi.
Kesinlikle. Beni al. <chuckles>
Sürantrene diye bir şey var yani bu sporcu bu kadar çok yüklenirsen kendi de artık oynamak istemez, kendi performansının altına düşer. Bunlar da makine değil ki. Bunu kısıtlı olarak kullanmak lazım. Doğru zamanda yapmak lazım. Sezon boyunca tüm kadroyu sürekli oynattı, oynattı. En oynaması gereken yerde de kızların artık hem mental olarak hem de vücut olarak performansları yetmedi. Takım sistemi bireysel oyunu kazandı.
Aynı zamanda Fenerbahçe taraftarı işte bu bahsettiğimiz elit sporcuların ya da işte Fenerbahçe kadrosundaki bazı sporcuların neden aynı menajerlik şirketine bağlı olduğu ile ilgili tepkiler gösterdi. Hulusi Belgü de tek bir menajerle çalışmıyoruz, birden fazla menajerle çalışıyoruz diye açıklama yaptı ama taraftar çok da ikna olmuş gibi gözükmüyor aslında. Şimdi altın setten bahsetmişken sana şey sormak istiyorum. Sanırım sen hiç altın sette oynamadın, değil mi?
<laughs> Yaşım çıkıyor değil mi ortaya?
<laughs>
<laughs> Bizim dönemimizde yoktu. Sayılar, setler vardı.
Evet, o yüzden altın setin hani psikolojisi, mental olarak insanda yarattığı baskı vesaire, bunlar üzerine konuşsak neler söylersin?
<laughs>
Mesela altın set sence adil bir durum mu?
Bence adil bir durum değil. Şöyle iki taraf için, seyirci için güzel. Çünkü seyir zevkini arttırıyor, işte mücadele oluyor, heyecan veriyor.
Son dakikaya kadar bir umut var.
Ne olacağı belli olmuyor.
<chuckles>
Çünkü altın set olayında ilk maçın hiçbir anlamı yok bence.
Evet.
Belirleyici olan son maç oluyor. Ki en son maçta gördük yani 3-0 kazandığında 2 set alması gerekirken alamadı, maçı kaybedildi ve o maçı kazanan zaten altın sette moralmen çok daha yerinde oluyor. Kendine güveni gelmiş oluyor. Hele ev sahibi ise daha da büyük bir avantaj. Bizim dönemimizde yoktu. Biz set ve sayı averajına bakıyorduk. Yani ben de istemezdim açıkçası çünkü çok stresi ağır bir 15 sayı bence. Tamamen birinci maçın hiçbir anlamı yok yani belirleyici son maç olduğu için de Çok zor o psikolojiyle çıkmak. Çok adil olduğunu düşünmüyorum açıkçası tüm takımlar için.
Çok anlık bir performansla ilgili sanki, değil mi? Çünkü mesela maçı izliyorum.
Evet.
İlk seti Fenerbahçe aldı ve ardından gelen 3 set Vakıfbank'ın lehine sonuçlandı. Dolayısıyla motivasyonu çok yüksek bir takım var ve altın sete öyle giden bir takım var.
Evet.
Karşı taraftaysa hani 3 set kaybetmiş ve hani paniklemiş artık.
Evet.
Anlık olarak mentali çok panik halinde bir takım var. Dolayısıyla o an bir önceki sayıların hiçbir anlamı yok. O yüzden sanki altın set üzerine biraz konuşmamız gerekiyor gibi geliyor.
Zaten sporcuların üstünde bir baskı var. Bir de altın set olayı daha da baskıyı arttırdı. Diyorum ya işte izleyenler için güzel, heyecan verici ama sporcu için çok zor bir şey. Hele şimdi Fenerbahçe için bu kadar sene üst üste üst üste hakikaten çok büyük bir travma.
<chuckles> Peki sen bir sporcu olarak önceki eleme turlarında tercih edilen sistemi mi isterdin yoksa hani altın seti mi?
Yok, hiç altın seti istemem. Zaten stres yapan bir tipim.
<chuckles> Panik olup.
<laughs> Stresten <laughs> of şu maç bitsin diye olurdum. Ben de çok strese girerdim yani, evet. Ne kadar tecrübeli olursan ol, sonuçta o sete göre istediğin yere geleceksin, maçı kaybedeceksin ya da devam edeceksin. Çok zor bir şey ve dediğin gibi anlık performans. Yani o an çok kötü oynayabilirsin, gitti.
Evet. Peki Gülden, Sultanlar Ligi'ne gelen takımlarımız var biliyorsun.
Evet.
Papara Göztepe 20 yıl sonra Vodafone Sultanlar Ligi'ne yükseldi. Aynı zamanda İlbank da Vodafone Sultanlar Ligi'nde. Onları öncelikle bir tebrik edelim istiyorum.
Evet, çok tebrik ederiz. Bir Ankara, bir İzmir takımı. İki şehrimizde voleybolu çok seven, çok sahiplenen ve destekleyen şehir. Oraya çok yakışıyor. O yüzden de hem İzmir hem Ankara'dan birer takımımız olması çok güzel oldu.
Taraftarı da inanılmaz heyecanlı, yüksek.
Evet. Ve maçı yaşayan taraftar.
Evet.
Yani voleybol izlemeyi, voleybol branşını çok seven bir şehir, iki şehirde. O yüzden de çok mutlu oldum. Göztepe'de bir de kulüp tarihinin 100. yılında çıkmış oldu.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Sadece şunu söylemek istiyorum. Umarım istikrarlı olur iki takım içinde. Çünkü buralara gelmek kolay değil ama buralarda Sultanlar Ligi'nde tutunmak daha da zor. Umarım istikrarlı, her sene üstüne daha da kattıkları, çok daha iyi sezonlar geçirdikleri yıllar olur. Çok tebrik ediyorum. Tabii Göztepe'de Ataman Hoca'yı biliyorsun. Çok severim.
Evet.
Nihan'ın eşidir.
<chuckles>
Onu da çok tebrik ediyorum. Nalan ablacığımızı da buraya programa çağırmıştık. İşin bilenleriyle çalışmak başarıyı daha da kolaylaştırıyor açıkçası. Çünkü Nalan abla bundan 2023'te Beşiktaş'ta menajerlik yaparken takımı çıkarmıştı Sultanlar Ligi'ne. Şimdi bu sene de Göztepe'de danışmanlık yaparken takımı çıkardılar. Onu da tebrik ederim. Onu da anmış olalım.
Başarı her zaman tesadüf değil işte. Yani belli ki çok iyi bir ekip kesinlikle.
Çalışınca oluyor.
Yani Göztepe'nin taraftarı beni çok heyecanlandırıyor. Maçı izledim. O yüzden Sultanlar Ligi'nde çok güzel bir renk olabileceklerini düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok iyi renk getirecekler.
Keyifli bir şekilde. Bir dakika olmadı. Neydi? Açık Tribün. Açık Tribün katıl üyesi olarak dedim ve İlk anonsumu yapmış oldum böylelikle arkadaşlar. <laughs> İnanamıyorum.
<chuckles>